Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Minecraft videosu çekiyoruz. Kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Şimdi ilk önce hemen bir Minecraftçı ne yapar? Her zamanki gibi. O ses ne lan? Minecraft'ta bir şeyler olmuş. Koyun. Cahil. Koyundan iki tane çıktı lan. Koyundan iki tane çıkıyor muydu? Ben bir tane çıkıyor değil ya. Ya domuza da beş tane vuruş mu ne gerekiyor ya? Domuz kovalamasak. Lan oğlum vuramıyorum. Kör oldum. Gibi. Bu hayvanlardan iki tane çıkıyor. Bir tane çıkmıyor muydu? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Aa, ineğe de beş vuruş. İnek en iyisi. Dere de çıkıyor. Lan ne oldu? Oyun kendine gel. İki vuruş kaldı. Ha. İnekten ikileri bir et çıkıyor. Tavuk iki vuruş. En iyisi ben. Koyun. Akşam canavarlar gelmemesi için koyun kesici yün lazım. İki gün oldu. Koyun. <laughs> Koyun. Bak şimdi. Bana katıl. Bana bak. Yüzüme bak lan bak. Lan. Lan yüzüme bak. Koyun şimdi eğer bana katılıp yününü verirsen seni öldürmem. Katılmıyor mu? Geber. Katılmadı benim suçum değil. Şimdi hayvan cahisi demeyin. Minecraft hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Lan. Oğlum vuramıyorum lan, oyuna bir şeyler oluyor. Ama bak bu sefer deri çıkmadı, iki tane et çıktı. Tamam unuttum. <laughs> Hadi git git git. Tavuğu etle öldürmek. Lan. Kaçtı mı? Kaçamazsın ki. Kaçamazsın ki. Nereye kaçtın sanıyorsun? Tamam ya, odun kesik biraz daha. Biraz odun kesmeliyim arkadaşlar. Minecraft. Evet. Ne bekliyor? Odun kesersin Minecraft'ta. Koyun kesersin, tamam. Hayatta kalma olayı bitti. Artık yaratıcıya geçebiliriz yani. Ee, bu ağacı bir keselim. İnşallah kesilecek oyun, tamam. Lan elini alır mısın? Yani oyunda eli almak.
Lan gel buraya. Lan gel yapma sikerim ben ha. İki level olmuşuz ya, hiç fark etmedim. Kaç tane hayvan kestik, az kestik yani. Benim çok iyi hatırladığım, ben bu Minecraft oynuyorum var ya. Beni öyle bir yerde doğurtturdu ki. Bir hayvanı kesiyorum, bir hayvan spawnlanıyor. Yo bu ne lan? İki steak inek eti yaptım. Doymamış gibi hala gidiyorum inek falan kesiyorum, böyle tavuk kesiyorum. Tavuktan bir steak falan var. Ve full böyle inek vardı. Ve koyun yünümü görseniz zaten dersiniz bu nasıl bir yani yer. Resmen yani evimi koyun yününden yapmıştım ama etiyle beraber. Aha bekle. Orada ben taş... Lan yavrum varmış. Ben daha da öldürmüyorum. Etimiz var zaten hadi. Şimdi bir Minecraft'ı ilk önce craft yapalım. Craft'a gel. Şunları hemen bir yapalım. Şöyle bir yağalım. Crafting table. Şimdi Minecraft'ı unutmadık. Biliyoruz. Şöyle yap. Şunları bir topla. İlk önce şimdi bir tek kazma yapacağız. Yani bu bir taktik. Speed runner. Taşları kır. Şuralarda kıran belki düşerim falan. Taşın altı boşluktur. Olabilir. Minecraft sizi öldürmeye çalışır. Ama siz kurtulursunuz. Korku filmi mi çekiyor ama bu nasıl bir konuşma ya? Kırıldı. Ya ben bu hassasiyet ayarlarımı yapacağım ya. Ya dünyayı yeni oluşturdum. İlk videom hele bir dakika bir durun arkadaşlar. Ha, küfür edebilirsiniz bu hassasiyet ayarı ne falan diye. Taşlar alıp bir gideceğim zaten. Yeter bana o kadar taş. He, şunu kır. Hiç altıma blok falan koyamam ha. Crafting table aç. Şimdi çubuk yetersiz olacak. İlk önce bir tane de taş kazma yapacağız. Şu taşları bir topla. Şuraya al. Çubuk yap. Şimdi bir sekiz tane olsun bir çubuk. Şurayı çek. Şöyle yap. Şimdi taş kazmamız var. Taş balta yapacağım. Kılıç yapmaya gerek yok. Baltayla ben hep hayvanları kesiyorum yani. Aynı mantık. Envanter kalmamışım. Lan attım kal. Ciddi misin?
Buraya al bak, buraya al. Beni deli etme oyun. Şimdi bir de yatak e, fırın yapalım. Yatak nereden çıktı ya? Heh. Ama yatakta yapacağız, doğru. Yatakta yapacağız. Tamam, yatakta yaptık. Şimdi Minecraft'ta benden oynayanlar, benden iyi oynayanlar var, bana niye küfür ediyordu? Bir iki de bir çıkma tuşu geliyor. Baltamızı yeni yaptık, kullanmam ben. Tahta kazmayla kırarım, bana ne? Kullanmam ki. Daha yeni yaptık oğlum. Kıyamam ben. Kullanmam. Bu kadar niye böyle ya? Hazine mi var? Bak. Creeper benden önce dünyaya gelip her yeri patlatma böyle. Bazı yerlerde böyle. Hı. Koşmayalım bence. Şunu ama o taş yani böyle çıkartıp köyler şeyler yapar ya. Orada benim sesim geliyor mu acaba? Bir geliyor olsun iyisi. Şimdi açıdan açacağım şimdi. Arkadaşlar bakın bu bir kırmıyor. Ağaçlar yüksek oluyor. En bloğu kıramıyorum. Oradan dolayı o bloğun üstüne çıkıyorum, öyle kıracağım da. Gerek yok. Onu benim tek biz oradan kazmaya devam edelim. Kırıldı. Kırılmamış gibi gö gösterildi sanki. Hadi. Annem de içeride temizlik yapıyor ya. Kanalımın ismi Çaldı biraz. Olabilir. Kanalımın ismini yaptım. Yaptım olabilir. Sonuçta böyle bir kanal ismi yok. Ama birazcık çalıntı. Sadece birazcık soy ismi <laughs> falan. Şimdi ne yapacaktık biz? Bir dakika. Crafting table'ı koydum ki. Crafting table'la pişirmeyecek lan, yemek pişirecektik. Şundan koyuyoruz. Değil. Koy. on üç, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tamam yeter. Zaten akşam oluyor. Sonra gün batımı. Gün batımı. Kaktüslerin ortasında duracağım.
Son ses miydi o? Bana mı öyle geldi? Yapacağız şimdi. Yatılabiliyor mu? Daha yatılmıyor. Aslında zombilere bak. O nasıl oluyor? Yat, yat. Zombiler gelecek vallahi daha hiçbir şey kalmadık. Öleceğiz ya. Etrafta yaratık spawnlanmadı değil mi lan? Denizde bir tane zombi var. Deniz zombisi. İşte arkadaşlar, etimizi yiyoruz. Şimdi açlığımızı fullledik mi? Sürekli güneşe doğru dönüyoruz. Kaydet ve çık. Diyebilirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Tamam.